Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün hayatta kalma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Maden inşa etmiştik. Sonra şuraya bir tarla kurmuştuk. Evimiz vardı falan. Ben video dışında biraz kasıldım. Yani odun kasıldım biraz. Taş falan kasıldım. Biraz maden kasıldım. Yani elmas bulamadım hiç. Biraz demir buldum. Altın yine bulamadım. Şey buldum full. Kömürle. Kızıltaş. Onun haricinde bu bölümde neler yapacağız? Öncelikle bir depo inşa edeceğiz ve çiftlik kuracağız. Çiftliği şu bölgeye, depoyu da ya şuraya ya da şuralara bir yere kurmayı düşünüyorum. Tabii önce şuraları temizlememiz lazım biraz. Burada maden vardı değil mi? Gerçi hiçbir şey yoktu içinde. Şurayı bir temizleyelim. Bu enchantları da işte dandik mandik bastım artık. Yani şuna bakın, daha hızlı kırıyor yani. Tabii ki de basacağım. Neyse. Bu ağaç dökülsün. Bu ağaç ne kadar büyükmüş bu. Drop girdi. Tamamdır. Şimdi iki ağaçmış bu çünkü. Tamam, devam edelim. Şöyle indirelim şu ağacı. Büyükmüş bu bayağı ya. Tamamdır. Var mı daha başka? Pek sanmıyorum. Evet, güzel oldu bu. Şurada da. Tamamdır. Şunları toplayalım. Elma var aslında, iyi olur da. Ay, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar. Bunlar gitti. Buraya bir çiftlik kuralım. Yalnız şurayı kapatsam mı ya toprakla? Şuralara bir ışık döşeyelim. Çünkü burayı kapattığımızda burası karanlık kalacak. Yaratık doğmasın. Şöyle. Random döşeyelim. Tamamdır. Burada şuraya da atalım bir tane. Tamamdır. Şimdi şurası karanlık geldi bana. Şuraya da bir tane atalım. Şuraya da atalım. Hatta şuraya da atalım. Ki ileride mob farm falan yaptığımızda sıkıntı çıkartmasın buralar. Devam ediyorum.
Evet. Şuradan çıktım. Şimdi. Şurayı bir kapatalım. Çünkü büyük bir şey, çitle kapatacağım, bayağı büyük bir şekilde. Burası değil, buraya şunu at. Şunu şuraya at. Keşke elmayı yemeseydim ya. Altın elma yapardık. Bu bölgeye küçük bir büyü standı kurdum. <clears throat> Evet, şimdi nerede kalmıştık? Şuradan şunu ver. Burada çiçeğimiz yok. Çit var ya burada. Bu lazım bize. Tamam. Nerede craft table? Şuradan şöyle şunu çevirdim. Yapabildiğim kadarını yaptım. Tabii çubuk yetmeyecek. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Biraz odun. Şunu çevirelim. Şöyle. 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 Tamamdır. Bir tane de şundan yaptık mı? Çit kapısı yapalım. Tamamdır. Gece olmaya başlıyor. Gece olmadan hemen yapalım. Bir de etrafı aydınlatalım ya bol bol. Neyse. Şimdi ne kadar geniş olacak? Bayağı geniş olmasını istiyorum. Şuradan başlasın. Şurada çit kapıları devam etsin. Devam devam. Şimdi burada bir sıkıntı. Bir uyuyalım bir. Sabah olsun. Şöyle karanlık yerleri aydınlatalım. Daha çok aydınlatsam iyi olacak ya. Şuradan biraz kömür ver bana. Şöyle şöyle güzel. Envanterdeyken eğilme olayı yeni mi geldi ya? Hiç fark etmedim. Şurada yanan zombiyi gördüm. De. Şurayı kapatmalıyım ya. Toprak ver bana. Çiftliğimiz de büyümüş. Ne alacaktım? Toprak. Ver bakalım şöyle. Ops. Şimdi bakıyorum. Yaratık yok etrafta. Ay! Şom ağzıma ya. Tek atışlık canı varmış.
Zombi yüzünden triplere gireceğim şimdi ya. Şimdi şöyle devam edelim. Şu ağacı da mı devirsem? Drop oldu neden? Arkada işlemler dönüyor. Şimdi tamamdır. Şöyle şöyle. Yeterli olacaktır. Tamam, şu ağacı indirelim hemen. Bu kadar toprak fazlaymış üzerimize aldığımız. Şunu da alalım. Tamamdır. Şimdi bunlar yok olsun. Biz de çitlerimizi şey yapmaya devam edelim şöyle. Yalnız şu craft table'ı alayım oradan. Tamamdır. Şöyle gelelim. Bu ağacı alayım buradan ya. Kötü gözüküyor. Şöyle geldim. Şunları bir toplayalım. Şimdi şu taraftan da bir gelelim. Yetecek mi acaba çit ya? O su kalsın orada ya. Güzel gözüküyor. Çit yetti. Tamamdır. Şimdi bir inek bulmamız lazım. İnekler çok önemli bu oyunda biliyorsunuz. Şimdi şöyle üzerimizdeki gereksizleri atalım. Tamamdır. Bir de şunu şuraya kuralım. Tamamdır. Tarlayı toplayalım ve işimize bakalım. Bir de bal toplayalım onun öncesinde. Bal gerekli biliyorsunuz. Yani lazım oluyor. Şöyle şöyle. Tarlayı büyütmeye gerek yok arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten bayağı bayağı biriktirdik yani. Şimdi şunu ver bana. Ha, bir tane daha varil yapalım. İneklerin olduğu bölge için. Şunları ver, şunu ver. Varil nasıl yapılıyordu? Şöyle yaptım. Bu. Bum bum bum. Hadi.
Şurada hep bir şey varmış gibi sanıyorum ya. Şu suyun olduğu yere koyalım. Tamamdır. Güzel gözüktü. Şimdi ikisini bir açalım. İnek arayacağız. O zaman ben başlıyorum. Buraları ilerletirim. Başlayalım hadi. Evet arkadaşlar. Tamı tamına 4 tane inek buldum. Yani 3 yetişkin, 2 de bir tane de yavru. Evet, güzel. Nüfus artışı başarımını da aldık. Şöyle aman kapıları kapatalım, çıkmasınlar. Getirene kadar yani bayağı zorlandım. Bir uyuyalım. Oh, sonunda. Bu bölüm yeterli dakikaya ulaştık arkadaşlar. Bir dahaki bölümde şuraya falan bir depo kuracağım. Şimdi bir yol çekelim hayvanların olduğu yere. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Drop girdi. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Oraya da meşe basamak koyacağız. Var mı meşe basamağımız? 2 tane var. Şu toprağı da at. Bakalım. Muhteşem. Tamamdır. İnek sıkıntısını da hallettik. Artık yeterli yiyecek de üreteceğiz. Yani yiyecekten yana bir sıkıntımız kalmadı. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.